Vallahi ben yemem artık.
Hanife Hanım burada sünmüş bekliyor ki salatayı unut.
Üzgünüm. Artık bunu da kabul edemeyiz yani.
Evet zaten.
Hadi tereyağını kabul ettik ama salatayı da sonradan kabul edemem.
Bekliyordum da ana yemek geldi bir kere.
Kusura bakmayın.
Ama bak ben hatırladım gene. Ne olacak?
Ama sen
Vallahi benim
E tamam
hatırlayacaksın zaten Sevcan.
yemeğim bitti.
işte. Tamam işte arkasından da salata yiyeceksiniz.
Ama olmuyor, olmuyor.
Canım salata alabilir miyim?
Ay
Şey,
Benim yemeğim
olmuyor,
e,
bitti vallahi.
olmuyor.
peçete.
Aa, yiyemeyeceğim.
Gerçekten bitti. Yani daha fazla yemeyeceğim. Bu kadar yarısını yedim zaten. Benim yemeğim bitti şu anda.
Eline sağlık aşkım.
Afiyet olsun.
Ama işte keşke unutma.
Tamam yemeğiniz bitmeden vermedim şimdi. Devam ediyordunuz da ben şimdi bıraktınız. Hadi.
Döv bir de.
Sana demiyorum.
Kime dedi? <laughs> Sana demiyorum.
<laughs> Sensiz kızım.
Salatayı kabul etmiyor musunuz şu anda?
Yok. Ben yerim.
Yer, yesem de puan vermem.
Aa!
Ama
Aa!
Masanda şu anda ama.
yiyorum ben. Elif Hanım ben yiyorum.
Ama
Masanda şu anda.
Ben bitmedi ki.
ama unuttum.
Unutmadım, ben hatırlattım sana.
Onu da yiyordunuz.
Sen yiyordun zaten yemeği.
Çok
Üstüne ben
Ben ye-
özür dilerim
getirdim.
Tamam da sizin bunu ana yemekle beraber getirmesi gerekmiyor mu Kadir Beyciğim?
Sevcan Hanım. Bir dakika. Çok özür, evet. Bir kere onu birlikte getirmeniz gerekiyor.
Tamam ona katılıyorum.
İkincisi, diğeri de önünüzdeydi.
Ben şu an yemeğimi...
Lord olması da önünüzdeydi.
Nasıl?
Lord daha yeni getirmişti Lord
Ama yağı kabul etmediniz.
Ya kabul etmediniz diyor ya.
olmasını.
Ama bak Elif'ciğim sen anlamıyorsun.
Yağ kabul etmediğiniz salatayı nasıl kabul ediyorsunuz?
O dolmanın sunumu yağlı olarak gelir.
Tamam hanımefendi, bunu da yan, e, bitişinde getirmesi gerekiyor.
Bu başka, bunu karıştırma. Bu başka. Ana yemeğin yanına gelen. Bir tabağın içinde gelen değil o.
Vallahi siz kesin yok, adaletli hiçbir şekilde yorum yapmıyorsunuz.
Nasıl adaletli? Ben bildiğim yemeği o şekilde istiyorum.
Bu doğru değil.
Niye ayrı gelsin ki? Bu salata bundan birlikte gelmesi lazım.
Evet, gelmedi.
Ama dolma ayrı gelmez.
Belki sonradan sunum yapmak istedi masada.
Ama Hanife abla sen de çok ayrımcılı oldun şimdi.
Bak Kevser Hanım.
Masada sunum yapmak istedi Sevcan Hanım belki.
Tamam haklısınız.
Dolmanın kuralı odur.
Tamam dolmanın kuralı oydu. Unuttu ve kabul etmediniz mi?
Tam şu an ikisini birlikte gelmesi
Tamam da ben
Bir dakika.
lazım.
eksik menü ya getirmedim. Eksik veyahut da salata yapmadım demedim. Ben salatayı hazırladım ve taba tabağa getirdim.
Ben salatana bir şey demiyorum.
Sen niye şimdi kabul etmiyorsun?
Sevcan, Sevcancığım bir şey
Vallahi ben
Nazan peçete
söyleyeceğim.
de kabul etmiyorum.
alabilir miyim?
Hanife Hanım ne dedi? Tereyağını kesinlikle kabul etmiyorum, puanlamayacağım dedi.
Tamam o Hanife'nin yorumuna geleceğiz. Sen şu anda salatayı pardon neden kabul etmiyorsun?
Puanlamayacağım demedim ben.
E, zamanında getirmediniz.
Puanlamayacağım demedim.
Zamanı derken yemeğin bitmemişti, tattım seni.
Nasıl bitmedi? Ben tadını taktım. Aa, pilavımı da yaraladım.
E şimdi ben deyince mi yemeğini bıraktın, doydun, yemiyorum artık oluyor.
Hayatım keşke sen ana yemekle beraber getirseydin. Ben de kabul etseydim.
Zaten önünde yiyordun yani, o yüzden getirdim. Yani ben şuraya oturdum, çatalımı aldım. Bir iki üç dakika sonra zaten gittim.
Sevcan Hanım, dürüst olun.
Ama siz de bitirmişsiniz yemeğinizi.
Aynı şey sizin olsaydı kabul eder miydiniz?
Bitirmedim yemeğimi, ben de devam ediyorum.
Ben lütfen, hayır ben kabul etmiyorum.
Kabul etmezdim.
Salatayı eksik sayamazsınız. Formatımız gereği ana yemek tabakları masada durduğu sürece salata gelebilir.
Aynen öyle.
Eğer ki ana yemek tabakları masadan kalkmış olsaydı, salata e, tatlıyı bekliyor olsaydık, getirseydi kabul etmeme hakkınız vardı. O zaman zaten soruyorum. Kabul ederseniz salata masaya gelecek diyorum. Ama şu an ana yemek önümüzde olduğu için ve daha yorumlara başlamadığımız için salatanın tadına bakacağız, onu da yorumlayacağız.
Yani ben
Sevcan kıl payı kurtuldu.
Kevser Hanım altı boş yorum yaptı gene. Acımasızlık demeyelim de gerek yoktu yani, salatayı yiyebilirdi.
Unutmaması lazımdı. Oturdu, unuttu, sonradan getirdi. Bence kabul edilmemeliydi.
Nazan Hanım nasıl olmuş?
Keşke rokaları dikkat etseydin Sevcancığım ya. Evet. Bir de yeşillik salatası ama sadece roka bu.
roka dereotu.
Yo, dereotu maydanoz var.
Dereotu. İşte.
Yani dereotu.
Hiç tuz denen bir şey de yok.
Evet. Yeşillikleri çok.
Dikkat etseydin keşke temizlerken.
Şeyler var bak.
Evet.
Bende de çıktı.
Marul,
Evet.
Marul, rokalar.
rokaların genelinde hep böyle şeyler var.
Aynen.
Kendi biraz şeyi bozulmuş.
Yaprakları, büyük yapraklarında benim de de var
Evet, bayağı kötü.
Evet.
Evet,
maalesef.
Vallahi pazardan öyle geldi.
rokaları.
Doğru söylüyorsunuz, bakın.
Evet.
Gösterebilirim şöyle.
Peki tuzsuz mu Nazan Hanım?
Evet, bayağı. Yo, salatanın tuzsuz değil, normal.
Tuzsuz. Peki pilava gelelim.
Pilava gelin, pilavın çok yağlı olmuş Sevcancığım ya. Bak, bak gel aşkım. Bak akıyor.
O şeyin yağı olmasın.
Yok aşkım, yemeğin yağı
Yok yok, kendi ya.
Kendi yağı mı?
salçalı.
Sen pilavı
Evet.
Tereyağı, evet ısıttım.
ısıttın mı?
Çok yağlı Kadir Bey.
Ha, soğuk pilavın yağı dibine çöker ya.
E, bayağı yağlı, karıştırsa da.
Isıttım.
Şey, aslında normalde Kadir Bey ana yemek olarak aslında bence bu zamanda patlıcan ben zaten tavsiye etmiyorum.
Tereyağlı yaptım. Ben o yüzden zaten fırında yaptım.
Çünkü patlıcanın zamanı değil. Fırında yaptın ama bu sefer de çok lezzetsiz olmuş patlıcanı.
Fırında yaptım.
Mevsimi değil patlıcanın. Fırınla ne alakası var?
Kızarsaydım gerçekten çok yağ çekerdi çünkü mevsiminde olmadığı için.
Çok yağ çekerdi ama fırına verdiğin zaman da çok lezzetsiz oluyor. Bana patlıcanı çok lezzetsiz geldi. İçinin lezzeti güzel. Tavuğu da keşke sa- e, tavuk göğsü değil de yağlı kısmından alsaydın.
Ama bunun yağlı kısmı yok, bunun şekli hani et sote, tavuk sote şeklinde olduğu için ben o yağlı kısmı koymak istemedim.
Daha lezzetli olurdu ama tavuğu. İşte bu tavuk eti kuru oluyor ya. Tavuk eti kuru oluyor ya ama göğüs eti.
İşte salçayla falan onu tatlandırdım.
Onun yerine pirzola alsan daha güzel olurdu bence.
Afiyet olsun.
Açılmış pirzola alıp da doğrasa mıydı?
Evet, evet. Kuşbaşı doğrandığı zaman daha lezzetli oluyor.
Peki e, ana yemek, ana yemeğin lezzeti nasıl tavuğun dışında?
Tavuk dediğim gibi Kadir Bey, ben patlıcandan hiç lezzet alamadım.
E, hiç lezzet alamadınız.
Evet.
Peki afiyet olsun.
Teşekkür.
Elif Hanım?
Vallahi Kadir Bey, bana tuzsuz. O, yani o bir açık yani. Ee, patlıcanlar bana göre e, bana ya
Şimdi senin tuz oranın biraz yüksek.
Bana göre iyi.
şimdi bana göre yüksek evet. Ama benim dışındaki arkadaşlarım da yüksek şey düşük derse demek ki düşük. Ee, ama bana göre tuzsuz. İçinde neredeyse hiç tuz yok derecesinde bana göre.
Bana göre bu.
Ee, tuz ekledim, problem yok. Dediğim gibi ben zaten sonradan tuz ekliyorum. Onunla problem yok. Ee, ama patlıcanlar pişmemiş. Bayağı sert, ağza geliyor.
Nasıl ya?
Vallahi aha göstereyim istiyorsan. Yani şöyle, yani
Gayet akıyor yani. Hani?
şuradan göstereyim. Yediğim patlıcan öyleydi çünkü de. Yani patlıcanlar pişmemiş. Şöyle göstereyim.
Vallahi kızarana
Aç aç
Görebiliyor musunuz?
kadar
aç kız, korkma aç.
<laughs> Çok dağıtmak istemiyorum da yani.
Müze eşyası değil.
ya hepsi yumuşacık bir Elifciğim. Neyi var?
Pişmemiş değil, fırında oluyor ya,
Renginden dolayı mı?
Ya evet.
Ama sert olur ya kıvıramam bile.
kızarmadığı için yağsız oluyor, o yüzden işte oluyor.
Evet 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 o yüzden oradan
Bak sert olur ya kıvıramam.
Fırında olduğu için.
Sana zahmet şöyle kameraya bir gösterebilir miyiz?
orada olmuş. Aslında kızartmışsınız, çok güzel olmuş ama sonradan fırına girince evet.
Fırında olduğu için öyle.
Ama kıvıramazdım da yani onu kaseye
Tabii ki.
Bunu daha fazla pişirseydi dediği gibi kıvırabilir
koyduğum için.
Tabii ki kıvıralım.
miydi?
Evet, kıvırabilirdi tabii ki.
Keşke bunu seçmeseydin.
Kıvırabilirdi diyor Elif.
Yani normalde zaten
Hayır yani sert oldu çünkü ben ayrıyetten de sert olup baktığım zaman bile kıvrılmıyordu. Hala fırında bekletmeye devam ettim. Yani sert de hala kontrol ettiğimde de.
çok özür dilerim. Bir dakika, ben yanlış anladım herhalde. Ee, siz e, Kızartırsam e, toplayamam mı dediniz?
Hayır hayır. Şimdi pişmemiş dedi ya Nazan Hanım.
Çok kızarırsa.
Ben demedim
Hayır,
Kim dedi, siz mi dedi?
pişmemiş.
Ha
sen
Ben dedim, ben dedim.
pardon.
dedin ki, sen dedin ki bu patlıcan pişmemiş dedin. O da diyor ki fırında daha da bekletirsem üstü kurur.
Evet, doğru.
Bu sefer de ben kıvıramam, kırılır patlıcan.
Evet.
Yani o zaman doğru bir seçim yapacaktı Kadir Bey. Şimdi çiğ ta- evet çiğ tadı alıyorum patlıcandan.
Peki sen çiğ tadı alıyor musun patlıcanı?
E, dediği sebepten kaynaklı olabilir. Yani o, o riske almamış. E, patlıcanın tadı çiğ. Üstündeki beşamel sosu da az. Ben daha böyle dolu bir beşamel beklerdim.
Aslında hep döktük ama herhalde fırında çok yani ısıttım çıkardım ısıttım çıkardım ondan akmıştı aşağıya.
E, yok. Onunla ilgili değil ya. O gösterirdir yani. E, görünürdür. A- aşağı aksa aşağıda da görünür.
Yoksa güzeldi beşamel sosu.
E, ben pilavı beğendim. Yani biraz yağlı evet ama pişmesi falan çok güzel.
Pişmesi falan iyi mi? Peki.
Tadı tuzu gayet
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
yerinde.
Hanife Hanım.
Ee, ben de Kadir Bey şeyi göstereyim. Ben de de aynı şekilde patlıcanlar pişmemiş bak.
Kızarmamış mı yoksa çiğ mi?
Yani onu mu ayırt edemiyoruz acaba?
Kızarmamış.
Hani kızartsak daha böyle bir nar gibi oluyor ya kızarttığımız zaman.
Evet.
Fırındayken zaten öyle bir şey olmuyor.
İşte fırına koyduğum için böyle olmuş.
Yumuşak olması lazım ya sadece. İşte ben de mevsim olmadığı için kızartıp daha da
Ama
Keşke bunu seçmeseydin Sevcan.
çok yağ seçme...
Başka bir ana yemek
Yani
yani bunu
seçseydin.
ben
ağzında çiğneyip
Artık geçmiş olsun diyelim.
iftar menüsü olarak, iftar menüsü olarak uygun olduğunu düşünüyorum ama.
Bence tavuk
Peki
bir de
uygun değil. Başlı başına.
çok özür dilerim. Hanife Hanım da söz sırası.
ilk başta soruyorum Sevcan Hanım.
Evet.
Hani yazmışsınız ya beşamel soslu, tavuklu patlıcan dolma.
<laughs> Uzun uzadı ya.
Dolma dediğimiz zaman yaprağa sarılan bir şey değil mi?
Yo ben buna da
Buna da dolma deniliyor ama.
Bu kapama denir buna.
dolma... Yok ben buna da dolma, tarifte de dolma yazıyordu.
Ben acaba merak ettim ki dolma dolma beşamel soslu ben bakmadım.
Bakmadınız mı tariflere? Çıkardı hemen önünüze.
Yok.
Hmm.
Bakmadım.
Allah baktı da.
Dolma dediğin zaman gerçekten yap.
Çıkardı hemen. Benim dediğimi yazsaydı.
Patlıcan içine mi uyacak diye düşündüm.
Evet ben öyle düşündüm.
Evet, evet ben de öyle düşündüm.
Yo benim dediğimi yazsaydı zaten hemen çıkardı. Onu es
Yok, sizin dediğinizi
Yazmaya gerek duymadım,
geçmişsin.
yazdık ama
baktım ama
Ha, bak.
yani
Bunu kırmızı etle yaptıklarında menüye patlıcan kapama yazanlar var.
evet.
Kırmızı etle pişirdiğinde ama tavuklu olunca mı dolma oluyor acaba? Senin baktığın tarifte dolma mı
Ee,
Yo dolma, dolma, evet dolma.
yazıyor? Dolma yazıyor.
dolma işte ben diyorum ya hani patlıcanı oyup içine mi dolduracak?
Dolma diye yazıyor.
Acaba patlıcan dolması başka bir şey mi?
Yok dolma.
Peki bu nasıl?
Tadı olarak güzel. Tuz oranı yok. Ona e, evet tuzsuz.
Tuzsuz mu?
Patlıcan da gerçekten seçimin yanlış olmuş. Keşke yapmasaydın.
Yani ben dediğim gibi kızartsaydım çok yağ çeker, bu sefer çok yağlı olurdu. Mevsimi olmadığı için belki tost makinesi ama fırında da aynı eşdeğer
Tost makinesinde de yapabilirdin.
Mantıklı.
olabilir diye de fırında yaptım.
Tost makinesinde yağ çekmeden yağsız bir şekilde yapabilirdim bunu.
Fırında da yaptığı zaman biraz daha kızarsa gene iyi
Tuzsuz.
Bu
Pilava gelince
olurdu.
sefer çok
de Kadir Bey
Çok özür dilerim ama bakın yorumu bölünüyor.
kızarsa kenar kabukları. Heh.
Bu
Tamam,
Evet.
sefer sizi bırakıp o size
özür dilerim.
odaklanamıyorum.
Evet.
Evet.
Özür dilerim.
cevap veriyor.
Evet.
Pilava gelince de pilavın e, yağ oranı bana göre iyi.
Hayır Sevcan'cığım sen de yoruma odaklan lütfen.
Yani ben yağlı pilav da severim.
Evet biz de genel anlamda yağlı.
Ama pişme oranı gelince gerçekten arada bir e, dişlerimin arasına alıp böyle kıt kıt ezdiğim bile oldu.
Aa, oradan aradan koyacak şey, kıt kıt aradan geliyormuş dişleri.
Vallahi oldu. Bak billahi.
Bu dişinden ne çektik biz Hanife'nin?
neyse.
Gerçekten dur bakalım şöyle kıt ediyor aradan geliyor.
Bir tık, bir tık daha
Eliyle
Bak.
e, pilavın su isterdim.
su mu isterdin? Hanife abla, Sevcan Hanım'ın eli lezzetli mi?
Lezzetli.
Ama e, seçtiği yanlışlardan dolayı, pardon.
Yani yemeklerde mi yanlış seçim yapmış?
Ya evet, seçtiği tercihlerden dolayı yanlış seçmişsin ama elin lezzetliymiş.
Tercihlerde.
Peki. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Kevser Hanım yorum yapmış mıydınız?
Yapmadım,
Yapmadım.
Buyurun efendim, yorumunuzu alalım.
bekliyorum. Sevcancığım pilav çok güzel olmuş.
Ben de beğendim.
Tane tane.
Afiyet olsun.
Ben yağlıyı da severim. Yağı da çok güzel.
Ben de severim.
Tadı da tuzu da harika olmuş. Ellerine sağlık ama patlıcan da maalesef aynı şeyi.
Afiyet olsun.
Ben de onu söyleyecektim. Ben ilk baktığımda tarife küçük top patlıcanlar içine ovuyorlardı. Onu kızartıp bunu üstüne koyup sosu üstüne döküyordu.
Benim dolma, yani tarifim dolma diye ben öyle yazdırdım zaten.
Anladım, doğrudur ama bunda senin eğer belki o top patlıcan olsaydı bile böyle olmayacaktı.
Yoksa ben
Hani pişecekti. Bu şimdi ayrı ayrı olup kızarıp sonra üst üste gelip tekrar olunca o şey oradan bir kaybettim
Üst üste geldiği için.
işte ayrıyetten de hani patlıcanlar ayrı bir e, kesilip pişiliyor.
bence. Biliyorum, anladım.
Ondan sonra kapatılıp tekrar beşamel sosla pişti bayağı da.
Evet. Tabii ki haklısın.
Hani pişmemesinin imkanı yok aslında ama o büyük.
Ya da Sevcan Hanım, e, patlıcan bostanının böyle içini oyup kızartıp böyle güzel fırında içine doldurup beşamel sos dökseydin daha güzel olurdu.
Kızarmadığı için patlı.
Artık tarif hanımefendi öyle görmüş, öyle yapmış diyelim.
Evet. Evet.
Eline sağlık,
Şimdi
Afiyet olsun.
çok güzel olmuş.
Ramazan'ın vazgeçilmezi,
Evet.
Evet.
Ramazan'ın süsü dediğimiz güllaç geliyor ama bu güllaç bildiğiniz güllaçlar gibi değil,
Evet. Dan değil.
Evet.
Evet.
çok farklı bir güllaç. Merak
Bakalım.
Bakalım.
ediyoruz, gelsin.
Gelsin bu güllaç bakalım.